Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Ben Elif ki artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur diyerek söze başlıyorum efendim. Diyeceksiniz ki Sevda nerede? Sevda nerede? Şurada oturuyor karşımda. Kendisi ses telinden minik bir operasyon geçirdiği için sesi tahminimce pek duymak isteyeceğiniz şekilde çıkmıyor. Ben de dedim ki geçen haftadan bana alıştılar sayılır. Sevdiler de belli ki. Bir hafta daha ben sunayım dedim. O yüzden karşınızda oturuyorum efendim. Kendisi iyi, hiç merak etmeyiniz. Sadece dediğim gibi sesi vesilesiyle bizle birlikte olamıyor bu hafta diyerek ay takvimine geçmek istiyorum. Lafı fazla uzatmayayım. Belli ki uzatamıyorum da ama ne zaman? Az sonra. 29 Nisan Pazartesi, 30 Nisan Salı küçülen ay. Yeni haftaya sağlık bakım bilgileriyle giriş yapalım dilerseniz. Vücudumuzda dizlerimiz, baldırlarımız, eklemlerimiz, kemiklerimiz ve cildimiz hassaslaşacak olan bölgelerimiz. Bu nedenle tedavilerine yönelik hareket etmek olası sorunları ortaya çıkmadan önlemeye yardımcı olacaktır. Yani uzun yürüyüşler ya da ağır egzersizlerle eklemlerimizi, menisküs ya da varis ağrılarını tetikleyici hareketlerden kaçınmalıyız. Cildimizdeki sivilce ve siyah noktalarla fazla uğraşmak kalıcı izler bırakabileceği için çok daha dikkatli davranmalıyız. Selülit masajı, soğuk duş, epilasyon, manikür, pedikür için etkili günler olacak. Saçımızı boyamıyor, kestirmiyor, nasır batık tırnak tedavisi uygulamıyor, dövme yaptırmıyoruz. Diş temizliği, diş taşı temizliği için şahane günlerdeyiz. Bitki ve bahçe işlerinde ise durumlar şöyle olacak. Çit taş döşeyebilirsiniz, böylece kısa süre içinde yerlerinden oynamayacaklardır. Yabani ot temizliği ve çapalama yapabilirsiniz. Yapraklarından, meyvelerinden, köklerinden faydalandığımız bitkilerin gübrelemelerini yapabilirsiniz. Bitkilerin öz su ve enerjisi köklerine ineceği için köklerinden faydalandığımız bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdeyiz. Bahçe aletlerinin temizliğini yapabilirsiniz. Yeni bir kompost oluşturabilirsiniz. Çim kesmiyoruz, budama yapabilirsiniz. Toprak altında yaşayan zararlılarla mücadelede etkili günlerdeyiz. Saksı toprak değiştirmiyor, aşılama yapmıyoruz. Ev ve mutfak işlerine gelecek olursak boya, duvar kağıdı kaplama, evi, dolapları, yatakları havalandırma, elektronik alet temizliği, pencere temizliği, konserve yapımı, evin genel temizliği, turşu sirke yapımı, kafes kümes temizliği, küf temizliği, deri bakımı, çamaşır yıkama, kireç çözme için son derece uygun günlerdeyiz efendim. Sadece bu günlerde kuru temizleme ve ütü için ay bize destek vermiyor olacak. Bilginize şimdiden kolay gelsin.
1 Mayıs Çarşamba, 2 Mayıs Perşembe küçülen ay. Yeni bir aya giriyoruz. Yine sağlık bakım bilgileriyle başlangıç yapalım. Ayak bileklerimiz, alt baldırlarımız, damarlarımız, dolaşım sistemimiz etkilenecek olan bölgelerimiz. Yani varis ağrılarınızda artış gözlemleyebilirsiniz. Bu yüzden bu organların tedavilerine yönelik davranmak çok çok önemli olacak. Uzun süre ayakta kalmak, uzun ve yorucu sporlardan kaçınmakta fayda var. Ama rahatlatıcı bir masajın son derece olumlu etkileri de olacak, bunu da hatırlatmak isterim. Saçımızı boyamıyoruz. Selülit masajı, peeling, nasır, batık tırnak mantar tedavisi, manikür, pedikür, epilasyon, ağda ve dövme için son derece olumlu günlerdeyiz. Kahkül kullananlar ve kısa saç kullanan erkek ve kadınlar saçlarını kestirecek olurlarsa bugünlerde saçları daha yavaş ama çok daha sağlıklı uzayacaktır. Bahçe bitki işlerine gelecek olursak, çit taş döşeyebilir, çiçekli bitkilerinizin gübrelemesini yapabilirsiniz. Çiçekli bitkiler derken çiçek açan süs bitkileri, çiçekli şifalı bitkiler yani ıhlamur gibi, ayrıca brokoli, karnabahar ve ayçiçekleri bulunur ama küçülen ay günleri çiçekli bitkilerin ekim dikimi için uygun değil. Yani bunun için büyüyen aydaki çiçek günlerini beklemek zorundayız. Bahçe aleti temizliği, kompost oluşturma, budama için uygun günlerdeyiz. Saksı toprak değişimi yapmıyor ve bitkileri kesinlikle sulamıyoruz. Ev ve mutfak işlerine gelelim. Aklınıza gelen ne varsa yapabilirsiniz. Ayın bize bu konuda tam destek sağladığı ender günlerdeyiz. Kıymetini bilin. 3 Mayıs Cuma, 4 Mayıs Cumartesi, 5 Mayıs Pazar küçülen ay. 5 Mayıs Hıdrellez'i anlattığımız videomuza şuradan ulaşabilirsiniz efendim. Ayaklarımız hassaslaşacak olan bölgelerimiz, ağrı ve üşüme hissedebilirsiniz. Yeni bir ayakkabı aldıysanız bugünlerde giymeyin derim çünkü eğer giyerseniz ayağınızı vuracak ve oluşan yaralar çok daha geç kapanacaktır. Ayaklarınızı şımartmak için onları yükseğe kaldırabilir, sıcak tuzlu suda bekletebilir, masaj yağlarıyla ovabilirsiniz. Nasır, batık tırnak, mantar tedavisinin en etkili olacağı günlerdeyiz. Selülit masajı, peeling, kulak burun kıllarının kesilmesi, epilasyon ağda içinde yine gayet güzel günlerdeyiz. Saçlarımızı kesinlikle kestirmiyor, manikür, pedikür yaptırmıyoruz. Bahçe bitki işlerinde durum şöyle. Bu hafta sonu çit taş döşeyebilir, yabani ot temizliği, çapalama, yapraklı bitkilerin gübrelemesini yapabilirsiniz. Özellikle saksıda baktığımız bitkilerin sulanma günlerindeyiz. Çim biçebilirsiniz. Patates diğer kök bitkilerinden farklı olduğu için patates ekmek için en ideal günlerdeyiz. Budama yapabilirsiniz, çim ekmiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev ve mutfak işlerinde ise şöyle olacak. Boya yapmıyor, duvar kağıdı döşemiyoruz. Ekmek gibi mayalı hamur kullanılan işlerde istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, kireç çözme, pencere temizliği, turşu sirke yapımı, evin genel temizliği, deri bakımı, evi, dolapları havalandırma, çamaşır yıkama konusunda şahane günlerdeyiz.
Yoğurt, tereyağı ve lor peyniri için uygun günlerde değiliz efendim. Küf temizliği yapmıyoruz diyerek bu haftanın da burada sonuna geliyorum efendim. Efendim bu şekilde de ay takviminin bu hafta burada sonuna geliyoruz. Tekrar bir kusurum olduysa affola demek isterim. Umarım haftaya bu koltukta annem oturuyor olur ama olmayabilir. Yani siz bir hafta daha olabileceklere hazırlıklı olun diyeyim ben şimdiden. Dileyelim ki o burada oturuyor olsun. Kapatmadan önce size şöyle bir soru sormak istiyorum efendim. Annemle bu konuyu çok sık tartışıyoruz. O diyor ki bizim abonelerimiz, takipçilerimiz ay takvimi videolarımızı bizim bahçe bitki işlerini öğrenmek için izliyor ama bence bakım işleri ve ev işleri için izleniyor. Bu konuda sizin düşünceniz ne? Yani siz ne için izliyorsunuz ay takvimini en çok? Hangi konuda bilgi almak için? Aşağı yazarsanız bizim de tartışmalarımıza bir son vermiş olursunuz diye söylemek istiyorum. Oradan beni izliyor. O bakınca da ben gülüyorum. O yüzden kapatıyorum efendim. Haftaya görüşmek üzere diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın ve yeşil kalmayı unutmayın.
Bye bye. <laughs>